Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Roblox oynayacağız bu sefer. <laughs> Önce BROOKHAVEN.
Ben de geleyim mi sizinle?
Evet babam, babam da öğrendi zaten BROOKHAVEN. Ben bebektim ama bebek olmayı çok severim. Ben de bir bebek halime dönüştürdüm. Bebek halim güzel mi baba? He?
Geliyorum birazdan, bakacağım şimdi.
Bebek halim. Zıplayan benim minik olan. Benim baba. Benim minik halim. Önce
Ayca neredesin?
baba sen marketçisin. Baba marketçi. Sen market olacaksın.
Bak şöyle döndür, bak şöyle döndür, öyle konuş.
Marketçi.
Bak, tamam şimdi konuş.
Marketçi babam. Ben değilim yani. Ben bebeğim ya. Marketçi olamam. Bebekler marketçi kullanmaz değil mi baba?
Evet, ben marketçi olacağım, sen de müşteri olacaksın. Seni markete geleyim ben.
Evet, müşteri. Ee, ne yapayım? Ne yapayım?
Tabii buyurun, marketimizi gezebilirsiniz.
Bu pahalı değil, değil mi?
Evet değil.
Çok tatlı bunun tadı. Kaç lira?
beş lira.
Alın beş lira elimden.
Buyurun, teşekkür ederim.
Cebimden.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi günler, yine bekleriz.
<laughs>
Şimdi biri geldi buraya, nereye gitti acaba? Ev mi aldı? Ziline bas, yani silkeliyor.
Dur. Ama açık kapısı. Niye açık bırakmış?
İyi anladım.
Hı hı.
O araba. Evde kimse yok herhalde. Baktın mı zilini?
Ama bastım, kapısı açık. Kapısını açık bırakmış baba.
Ama kimse yok evde herhalde. Gel.
Aa, bunda havuz var.
Havuz mu var? Zıplama görsün arkadaşlar seni.
Na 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 na.
<laughs>
Yapma.
Bisikletten değil ki. Bisikletten değil ki. Bundan. Kaydırak gibi dönenler.
Ya güzel konuş, bebek gibi konuşma.
Yani kaydırak gibi. Babam kaydırağı hiç bilmiyor.
Şu mu?
Hı hı, bu. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Gel. Nasıl? Mektupçu olacaksın.
Kargocu.
Kargocu. Sen kargocu ol, ben değilsem. Ayca yaz oraya kalkona. Kargocuya. Ayca yaz. Hı hı.
Nasıl yazılıyor?
Şu. Şu mouse'daki şey.
Ha.
Sen. Ayça. Yazdın mı? Mektupçu amca, benim kargom mu var?
Evet, isminiz nedir?
Ayça.
Bir saniye bekleyin, arkadan bir bakıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ayça, Ayça sanırım burada. Evet, Ayça Hanım merhaba. Ee, bu kargo sizin galiba. Üstüne Ayça yazıyor.
Hı, benim mi?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ayça Sağdan. Teşekkür ederim mektupçu amca.
Ne demek, iyi günler.
Okuluma gideyim de mektupçuya bakayım, mektupçu ne göndermiş bana. Böyle bakayım. Mektupçu, mektupçu amca nasıl bir mektup göndermiş. Okuyalım. İlk önce okula git uyu. Okulda uyunur muymuş? Merhaba öğretmenim.
Merhaba çocuğum. Şu masa sırana oturabilirsin. Evet, bugünkü dersimiz Ayça yeni kanalı açtı. Kanalına abone olun.
Evet.
Tahtayı göster okusunlar.
Evet.
Tahtayı göster okusunlar. Tahtayı göster tahta.
Bak tahta. Öğretmenim bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız?
Ha?
Yüzmeye gideceğiz, tamam mı? Hadi gel beni takip et.
Tamam.
Yüzme dersine gidelim.
Zaten benim yüzme dersimdeki balinalı kostümüm var.
Ama yüzme dersi hangisi Nereden Ayça? Bu mu?
Bu. Bence bu. Ha.
Tamam gel.
Hadi dilelim. Tıt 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 tıt.
Gel.
Bence ben yüksekten atlayacağım.
Üçe üç üç. Tamam atla.
Ama benim kırılmaz.
Kırılmaz, atla.
Belki.
Oo, gel şimdi yarışalım hadi gel.
Tamam. Yarışacağız. Dur. Yarışıyoruz. Dur. Ben yüksekten atlayacağım, sen de.
Hayır hayır bak bu üç tane tabela var ya, onlara çıkman lazım ki oradan yarışacağız.
Ama ben ben yaptım yarışımı.
Benim gibi çık buraya.
Niye? Ama bu yüksek değil ki, bu yüksek.
Ama, ama yarış yap, yarış buradan yapıyoruz, tamam mı? Üçe kadar sayıyoruz şimdi.
Tamam. Tamam. Üç gibi.
Hadi sen say.
İki, beş, altı, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç diyeceğin Ayça.
Hadi başla.
Başla.
Ben seni yetiştirsem, ben seni yetiştirsem. Ben seni...
Nereye gidiyor? Aa, yenildim ya. Yenildim.
Sen mi mektubu gönderdin bana?
Evet.
Bakayım mektupta ne yazıyormuş?
Ne yazıyor?
Babam sana iyilik yapmış. Sen nasıl bir kargo göndermişsin bana baba? Çok güzel bir kargo. Sen ne yapıyorsun yani baba?
Ne gülüyor?
Gülme. Hı, hı, hı.
<laughs>
Ama kutuyu nasıl elimden silsem? Hala kutu burada.
O çantaya bakınca silinmiyor mu? Silindi.
Sildim ama difim yok.
Alırım sana. Gel. Geliyor musun?
Geliyorum. Maymunumu darayım, K K kanımı doyayım. Buraya bir araba çıkartıyorum, tamam mı araba?
Burada ne olmuş?
Ne?
Burada ne oldu ya? Aa ezileceğim.
Kasa.
Aa ezildim, beni araba aldı. Ay bırak beni.
Ay, oy. Ne yaptın?
Ayça geliyorum yanına.
Da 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 da.
Heh, indim.
Baba. Baba şimdi nereye gidiyoruz? Markete.
Evet gidelim bak.
Bebek sürüyor arabayı. Baba sen markete ol. Markete, markete.
Ben, ben sana şey almayacak mıydım?
Marketçi ol.
Evet çalışıyorum bugün, işler çok durgun. Aa merhaba, hoş geldiniz.
Ben bir tane dif alırsam, çikolata alırsam.
Tabii buyurun.
Meyve suyu da alırsam.
Tabii.
Önce çikolatamı alayım.
Sonra da dişimi alayım. Sonra da meyve suyumu alayım. Sütümü alayım. Sütümü aldım. O benim aldıklarım ne kadar falan.
Ee, kola beş lira, cips beş lira.
Ama ben kola almadım ki. Kola almadım.
Aa, kola değil mi o? Meyve suyu. Tamam.
Evet.
Meyve suyu üç lira.
Buna kadar
üç lira.
alın.
Tamam, teşekkür ederim.
Süt
Süt iki lira.
al.
Tamam.
Cif
Cips beş lira.
al.
Teşekkür ederiz. Başka?
Çikolata
Aha, çikolata da mı aldın? on, on lira.
al.
Teşekkür ederiz. İyi günler, yine bekleriz.
Hihi.
Bu maymun.
Maymuncuğum. Seni çok özledim yastığım. Sen yemekçi ol.
Neredesin ki sen?
Bekliyorum yemeğimi.
Elbette.
Yemek yerindeyim.
Şurası mı?
Hı hı.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Babam. Sen yemek şurada.
Tamam, ne istersin? Alıp geleceğim sana işte.
Aa, sosis.
Siparişini ver.
Sosis.
Siparişiniz sosis mi?
Evet.
Bir bakayım var mı diye de. Sanırım hamburger var sadece burada. Ne oldu, burası yanıyor.
Hamburger yok.
Burayı yakmışlar Ayça.
Aa! Söndü, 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 söndü.
Hmm, yanıyor buraya, yanıyor buraya.
Söndü. Söndü, söndü.
Sosisiniz hazır, getiriyorum.
Koyamıyorsun.
Koydum.
Nyam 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 nyam.
Afiyet olsun. Aa, parayı vermedin. Gel buraya.
Nyam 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 nyam.
Paramızı ver.
Nyam nyam nyam.
Götürüyorsun. Sosisin parasını ver.
<laughs> Saklandı, bulamazsın.
Aa, nereye gitti bu? Saklambaç mı oynuyoruz? Neredesin? Heh, gördüm.
Demedi, demedi.
Neyse, ben de sen çıkana kadar salıncakta sallanayım bari. Hah, elini gördüm. Çıktı, gördüm. Paramı ver. Sosisin parasını ver.
Büyüküm ben. Veremem. Hı? Hı? Hı?
<laughs> Murat bak şimdi. Oh, Murat şuna bak. Murat, Murat yaptım yaptım. Sana göstereyim yaptığımı. Şimdi geliyorum yanına baba.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar babam iş çalışıyor. Ama ben bir şey dinliyorum. Şimdi gelin arkadaşlar. Önce böyle bir taktik yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Önce şöyle yapıyoruz. Sonra da uçup gidebiliyoruz yani. Hop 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 yaptım. Yani şöyle. Size göstereyim. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Zıpla, zıpla, zıpla. Böyle. İşte arkadaş.
Oo.
Oo Murat.
Nasıl yaptın onu, bir daha yap.
Murat, Murat, Murat buraya çıktım ben. Hastanenin üstüne. Dur, şurada bir şey mi gözüküyordu az önce? Arkadaşlar şurada bir şey gözüküyor sanki. Sütümü içeyim, evime gideyim ya. Üf, evimi özledim ne kadardı. Evim yoktu zaten.
Ne oldu Ayça, gelebilir miyim?
Hmm, evim yok.
Ben buradayım.
Hı, birisi mi geliyor? Sanki birisi gelmiş gibi gözüküyordu. Ha, kaç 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 kaç. Hmm. Ev çıkart kendine. Nasıl bir ev çıkartsam? Şöyle bir ev çıkartalım.
Ya Kıvırcık Ayça ev almış, ben de gideyim eve.
<sighs> Burada sak saklanabilirim. Aa, kapıyı açın, kapıyı açın, kapıyı açın.
Bu ev senin zaten, kapıyı açıp girebiliyorsun. Ha senin.
Ben bebeğim ya.
Ha.
Açtın. Şimdi Murat sen say, say şuraya, say, say baba. Gelebilirsin. Kapıyı açık
Ne kadar güzel bir ev var.
kilitledim. Murat sen say buraya, say, say buraya, say buraya.
Ne sayayım burada? Saklambaç mı oynayacağız?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hmm. Ayça ebe. Var mı buraya Ya.
Yatsın. Murat o toprağın içindeki son var ama.
Ne var?
Kisem toprağın içinde. Yok. Murat şuraya git ön. Murat o değil ki sana göstereyim.
Ayça ben oyunu bilmiyorum ki sen bana.
Gel, gel baba. Açtım.
Bu burası açıldı, ne oluyor?
Murat burası saklambaç yer. Gel baba. Gel, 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 gel. Sana göstereyim. Şu ağacın önü burası.
Burada gizem mi var?
Ama ben nasıl diysem onu şöyle arayalım baba. Şöyle.
Gizem yok.
He ama babası buldu. Çocuğu buldu. Biz bulamadık bence. Ha, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Bu evde ne kadar çirkinmiş.
Burası ne? Hapishane mi burası?
Hapishane, evet, hapishane orası.
Orada bilmiyor Ayça.
Orası da hapishane baba. Gel baba, gel, gel, gel. Seni kucağıma alabilir miyim?
Hayır.
Sırtıma yani. Heh. Aç burayı baba. Aç. Aç burayı.
Ayça sen küçüksün ya, açamıyorsun. Büyümen lazım.
Aç sen. Buradasın. Buradasın sen.
Tamam.
Demeyeceksin. Ama saksında sana ödül verebilirim. Aç kapıyı. Sana ödül verebilirim. Al.
Aa, teşekkür ederim. Ne için bu ödül?
Bu senin ödülün. Kazandığın için ödülü.
Teşekkür ederim.
Dur büyüyüp açayım burayı. Baba. Murat büyümek istersen büyü. Ama ben açamam. Aha! Fikrime bir şey geldi. Silip çıkabilirim.
Bu kim?
Baba. Baba.
Hı. Lan.
Bin baba bin bin bin.
<laughs>
Bin.
Bak Murat, bak kisem. Bak böyle kisem alınmış. Mesela. <laughs> Murat bak kisem var. Güzel mi kisem?
Hı hı.
Kisem güzel mi? Bak kisem buldum ben Aysun. Böyle bir kisem işte. Aysun'un kisemi öğrettim işte. Baba. Baba.
Ben kayboldum.
Aa! Baba neredesin? Ne yapıyorsun sen karanlıkta? Elim kayboldu. Evim kaybolmamış. Baba hadi kalksana ayaktan. Gel buraya. Baba.
Buraya mı gidiyoruz?
Sen yani bu kadarsın. Sen burası.
Tamam, geliyorum.
Şimdi burada babalar yaşıyor. Burası babalar işleri. Anladın mı? Beni kovdular. Hmm. Hmm. Beni kovdular. Bir daha dediğim bari.
Ha, merhaba, hoş geldiniz.
Ben sizde kalabilir miyim?
Tabii gelebilirsiniz. Oynayabilirsiniz.
Hmm.
Sizden oynayabilir miyim?
Tabii de. Tıt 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 tıt. Yukarıya çıkayım.
Ne?
Yukarıya çıktım.
Çocuk nereye gitti? Hey bebekçik nereye gitti?
Ay çok eğlenceli.
Ha, Ayça nereye gitti? Ha, buradaymış, gel. Kayboldu ya ben. Nasıl bulacağım? Ay buradan geçmiş. Ay gene kayboldu. Oo, buradan.
<laughs> Saklambaç. Saklambaç. Hadi say sen. Burayı say.
Aa.
Say say. Say burayı. Say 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 say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklandın mı?
Saklanamadım da. Dur.
Yaparım seni. <laughs>
Korktum baba, korkuttun beni.
Helikopter mi geldi?
Ben bittim. Bindim. Bindim ben. Murat gitsene. Oraya değil. Hani.
Duramıyorum baba.
Şurada bebekler mi var?
Uçmuyor. Hı?
Murat!
Hı.
Murat kalk oradan. Kalksana.
Bunu nasıl uçuruyorsun Ayça?
Geçen hafta çocuk uçurmuştu, ben uçuramamıştım. Üşüdüm o yüzden. Baba mesela benim bir tane evim var. Markete, market senin. Tamam mı? İstediğin kadar kullanabilirsin. Şimdi babam dermeyi düşünüyor. Baba der. Geliyor babam. Merhaba.
Merhaba.
Ne derdiniz evime?
Ben de küçüleyim diye geldim. Hı.
Sen de şöyle bebek ol. Benim gibi.
Ben de bebek oldum, nasıl oluyor onu bilmiyorum.
Dur. Önce taşlık takıyorsun. Sonra değiştirmesi mutlu yapıyorsun. Sonra da bebek kostümü alıyorsun. Şurada işte. Buraya. Buradan aşağıya. Sonra da taç yerine basıyorsun. Buradan o kadar aşağıya gidiyorsun.
Öyle mi? Bak bakayım yüzüme.
Hı.
Bu ne?
Hı hı.
Bu mu?
Hı hı.
Bu mu?
Hı hı. O babayız.
Bu o zaman.
O değil, o değil.
O zaman bu.
Benimse.
Bu. Tamam. Bu.
O değil.
Tamam.
O da değil. Aa!
O zaman bu.
Aa, sana göstermeyeceğim.
Bu mu?
Senin için öyle kalsın.
Öyle mi kalsın?
Kostümünde şey olsun. Taktım kafama. Şimdi, şimdi sen de bebek bir kostümü diyorsun. Baba, sen anlamadın mı? Şu, şu. Şuna diyorsun.
Daha buldum.
Buldun mu?
Ne giyiniyorum buradan?
Aşağıya bundan. Aşağıya indiğiniz zaman bundan çıkıyor baba.
Ama çok kız giysisi ben astronot oluyorum.
O kız aslanın bebek mi? Aslanım baba.
Niye tıklamış bunlara? Geri giyeceğim. Yok şu.
Baba sen büyük. Sen baba ol. Dışarıda kal baba ol. Hı hı. Büyük. Marketçiler baba olur. Market kostümü değil, market kostümü. Baba yatak yerini bulamadım. Yatak yeri hangisi? Murat kaybolursun. Tamam. İyi geçiyor arkadaşlarım.
Ben de arkadaşlarım bir tane BROOKHAVEN'de ev yapılıyor. Ev yapıldı. Yatağımda yatayım. Üşüttüm kendimi. Üşüyorum. Üşüyorum ben. Kardeşlerim. Kardeşlerim üşüyorum ben. Üşüdüm ya. Şuraya bir tane koltuğum vardı. Onu ötüreyim bari. Beyaz sardım. Burada kim var benim evime bakıyor ya.